Skorer Fanatik ortak yayınına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün bir spor bilgi yarışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Hem Skorer'den hem Fanatik'ten editör arkadaşlarımız bu zorlu sorularda yarışacaklar, rekabet içinde olacaklar. Sizlerin de oturduğunuz yerden hocam o kadar değil diyeceğiniz sorularla sizlerle birlikteyiz efendim. Az sonra hem yarışmanın kurallarını anlatacağım hem de yarışacak arkadaşlarımızı sizlere tanıtacağım. Hocam o kadar değil başlıyor.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Herkes hata yapıyor.
Yani
Herkes hata yapıyor.
Evet, sol masada Skorer ekibinden Serkan Özen ve Buğra Kolağasıgil yarışacak. Hoş geldiniz yarışmaya.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Sağ tarafımda Burak Özdemir ve sizlerin de yakından tanıdığı bir isim Yakup Çınar yarışacak.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Hoş geldiniz.
Biz de kendilerine başarılar diliyoruz.
Ben de iki tarafa da başarılar diliyorum. Sizlere hemen çok kısa yarışmadan bahsedeceğim, kurallarımızdan. Hem bilgiye dayalı sorularımız var hem de cevabı sayı olan sorularımız var. Şöyle bir güzellik yapacağız arkadaşlarımıza. Cevaba en yakın olan, yani şöyle sayıyla verdiğiniz cevapların en yakın olan cevabını doğru olarak kabul edeceğiz. Tabii ki yürekten doğru cevabı bilmenizi temenni ederim.
Zaten programın ismi zaten O Kadar Değil Hocam.
Evet.
Yani tahmin yarışması bildiğim kadarıyla. İyi anlattım.
Hadi sayılar tahmin yani ama bilgileri saymam, onu söylüyorum baştan.
Tamam, bilgiler de var.
Peki hazırsanız başlayalım o zaman. İlk sorunuz geliyor. Çok basit bir soruyla başlıyorum. Hepinizin vakıf olduğu bir isim. Alex de Souza futbola hangi kulüpte başlamıştır?
Konuş.
15 saniye başladı.
İnşallah doğru yazdık.
Herhalde kabul eder o kadar da.
<laughs> Portekizcemiz yok.
Bilemiyorum. Süreniz bitti. Evet, şöyle cevaplarınızı açalım.
Doğru yazdık.
Evet, Skorer'de, Fanatik'te Coritiba diyerek doğru cevabı verdi. Tebrik ediyorum. İkinizde de birer artı benden. <laughs> Yine basit bir soru. Handball kaç kişiyle oynanır?
Aha.
Buyurun, 15 saniyeniz başladı.
Bir de saha içinde oynayan mı yoksa yedeklerle birlikte mi?
Mesela 11 kişi saha içinde, tamam.
Saha içinde.
Saha içinde.
Emin misin?
Ben bilmiyorum herhalde.
Bir kaleci, bir şey yok yani.
Bence böyledir.
Neyse tamam sen yap.
Ne yapalım?
Tamam kalsın.
Tamam, fark etmez. Sen kaç diyorsun?
Ben bilmiyorum. Tamam, şey.
Süre bitti.
Ben de bilmiyorum.
Süre bitti.
Neyse o zaman. <laughs>
Evet, süre bitti.
Biz çok kararsız kaldık.
Süre bitti. Ben gördüm kimin yanlış yaptığını. Efendim alayım cevapları. Evet, Skorer 6 dedi, Fanatik 7 dedi.
Aa, çok yakın.
Doğru cevap 7 olacaktı.
Hadi ya.
Ben sana dedim 7 bak.
Sen 7 mi dedin?
<laughs> Evet 7 dedim ben, 6 değil.
Sizi tebrik ediyorum.
Kardeşim 6 voleyboldu.
Devam ediyoruz. Euro 2020'de toplamda kaç gol atılmıştır? Buyurun.
Bu tahmin sorusu ya direkt.
Süreniz Başladı.
Turnuvada kaç maç oldu ki?
En yakın rakam, yani sayı olan en yakın cevabı kabul edeceğiz.
Bir şey sallamamız lazım.
90.
Süre bitti. Süre bitti.
<laughs> Benden.
Süre bitti.
Hayır, yazabiliyoruz canım. Bitti de.
Bir dakika, nasıl yani?
Devamı yok.
Hocam o kadar değil hocam.
Hocam o kadar
Hayır.
Hocam o kadar değil.
Hayır hayır. Yazın.
Yok abi.
Abi
Bir dakika bir şey
Hocam
Saymıyoruz yazdığı kadar.
yazsana. Ya yazsana.
o kadar değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Hocam o kadar değil.
Ya yaz.
Değil hocam.
Hayır, süre
O kadar değil hocam.
Ya bir şey söyleyeceğim diyorum ya.
bitti.
Adam söyler söylemez nasıl yazabilirim?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır abi.
Abi hayır, bunu sayamayız.
2020'de 0 gol mü atıldı? Siz yazmadınız.
Yo yo sayıyoruz.
Siz yazmadınız.
Evet.
Hayır,
Hayır.
Sayamayız.
Hayır
yazmadınız değil.
Ben saymıyorum bunu.
Mesut, müdahale eder misin?
Hayır.
Kararımızı verdik, sadece yazma
Abi yani
Süre bittikten sonra tahtayı
kalmıştı.
hayır.
Evet, tamam, çevirelim abi.
bırakıyorsun güzel kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. MasterChef'te süre bittikten sonra yemeğe dokunabiliyor, biliniyor mu?
Abi uzatmayalım lütfen.
Ya yemek mi yapıyoruz? Yazı yazıyoruz.
Hayır abi.
Bir şey diyeceğim.
Hayır abi, tahtaya dokunamazsın. Süre bitti.
Yok yok öyle bir şey yok. Bitti, kabul etmeyiz.
Yok, ben kabul etmiyorum ben.
Yazdık biz, yazdık.
Yok. Hocam.
Çevirelim abi.
VAR'a gidebiliyor muyuz?
Tam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki biz yazmadık. Sizinkini neye göre kabul edecekler? Hangisi daha yakın diye bakıyoruz bu soruda.
Siz yazmadığınız için biz bilmiş olduk zaten.
Olur mu öyle şey? O zaman 100 yazacaksın.
Evet.
5 tane atıldıysa gene kabul mü olacak?
Bir dakika.
Evet.
Olur mu öyle şey?
Ya bir şey diyeceğim.
Evet.
Çok kritik bir...
Bir şey söyleyeceğim. Hiç yemek yapmamak mı, bir yemek yapmak mı?
Ha bir saniye bir saniye. Abi bak bir şey, çok kritik bir sorusu. Biz de salladık, siz de salladınız.
E tabii.
Bir saniye.
<laughs> Öyle.
Burada kararı ben veriyorum. Sizin süre bittikten sonra yazmanızı kabul etmiyoruz. O yüzden 92 size
Bravo. Bravo.
Biz tam vermiyoruz cevap.
gördüm.
65'ti. Cevap ne?
65 yazdınız. Cevap 142.
Cevap?
Ha, zaten kazanıyor.
Yine bilmişim.
Zaten kazanıyormuş.
Evet.
Tamam.
Yine bilmişim.
Tamam.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar süre bitmeden lütfen yazın cevaplarınızı.
Bak gör, ikinin değerini gördün değil mi?
Bak ben aynen.
Bundesliga'da 14 sezon forma giyen ve en golcü futbolcu olan Gerd Müller kaç gol atmıştır?
Oo, güzel soru.
Süreniz başladı.
Çok mu?
Yok, iyi bence ya. Tamam.
Değil mi?
Aynen.
60'tır herhalde ya.
Süreniz bitti.
Bir tık 56.
Buyurun. Alalım cevapları. Skorer 320 demiş.
Mutlu değilim cevabından.
Fanatik de 320 demiş.
Hayır cevap <laughs> bu kadar olur ya.
Gerçekten bu kadar olur diyorum size. Efendim cevap 365 ama
Ben ne dedim sana abi?
Ay
Ben
ikiniz de doğru bildiniz.
ya.
sana ne dedim?
Şuraya bir bir yazsam kazanmıştık ya.
Evet. Şu an durum 3-3 bu arada. Haberiniz olsun.
Güzel gidiyor ya.
Abi.
Evet, devam ediyoruz. Süper Lig'in 2005-2006 sezonu gol kralı kimdir?
Galatasaray şampiyon oldu.
Yaz ya abi.
Ya.
Şaban.
Yani hiçbir fikrim yok. Sallıyorum.
Aynen.
Yani.
Bence olmadı bu ama.
Peki süreniz bitti. Yazdınız zaten cevaplarınızı.
Salladık. Büyük ihtimal yanlış.
Evet, Skorer Nonda cevabını verdi. Fanatik Serkan Aykut cevabını verdi. Efendim Gökhan Ünal cevap olacaktı.
Aa harbiden ya.
Oo.
Kayseri'deydi değil mi?
Evet, Kayseri'de
Doğru. Hiç aklımda yok.
Puan alamadım.
25 gol atmış bu arada, onu da söyleyelim.
Aykut'un gol kralı için de çok Serkan Aykut 2000'li yılların başında.
Gökhan Ünal'ın gol kralı olduğu aklımızdan çıkmış komple.
Vallahi.
Futbol tarihinin ilk uluslararası maçı hangi yılda oynanmıştır? Süreniz başladı. İsterseniz kimler arasında olduğunu da söyleyebilirim.
Bence daha eski biliyor musun?
8'i.
Oha. Hocam o kadar değil.
Süre bitiyor mu?
Süre bitti, pardon.
Yazmadı bak, bak bittikten sonra yazdılar.
Yazmadım. Hayır hayır.
Yok yazmadık.
Bittikten sonra yazdılar. Biz gördük burada.
Hayır.
Değiştirmedik.
Evet,
Hocam futbol icat edilmedi o zaman.
Fanatik'ten 1875 cevabı geldi.
<laughs>
Skorer'den 1926 cevabı geldi efendim. İskoçya İngiltere arasında oynanmış, kazanan taraf Fanatik oldu. 30 Kasım 1872, tebrikler.
Oo.
Bu arada 1870 demiştim ben. 5 arttırdık sonra.
Bana burada 1826 yaz diye son bir değiştirme talebi geldi.
Futbol icat edilmemiş miydi? Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bana 1800 talebi geldi.
Futbol icat edilmemişti dediler ya. Sen voleybol sorusu sor bence.
Aynen, aynen.
Peki kardeşim.
<laughs> Peki, devam ediyoruz. 1 Ocak 2024 itibariyle, yani şu anda demek istiyorum.
Evet.
En değerli milli takım olan İngiltere'nin piyasa değeri, takım değeri kaç milyon eurodur?
Evet.
Süreniz başladı.
Her iki bir dakika. Aynen tamam. Tamam.
Anlaşılması için.
Aynen.
Süreniz bitti. Buyurun.
900 milyon euro.
Skorer'den.
Beğenmedi. <laughs> Herkes cevabı beğenmedi ya.
<laughs> Beğenmedi.
Hayır, ben bunu okuyamıyorum. Ne bu?
900
900 milyon
900 milyon euro.
milyon euro.
euro.
Bu da 1.4 milyar euro.
Tamam.
Arada 500 milyon var.
900 milyon euro Skorer'in cevabı, 1.4 milyar euro da Fanatik'in cevabı.
Milyar. Sen.
Cevabımız 1.15 milyar euro.
Yani biz kazandık.
Biz mi yakınız?
Yani biz kazandık.
Burası
Skorer yakın.
Tamam biz kaybettik.
kazandı.
Nasıl orası
Hayır hayır biz.
Ya biz kaybettik.
kazandı ya?
Siz kazandınız işte.
Onu diyorum.
Ha tamam. Yok.
Tamam.
<laughs> Nergis rakamları bilmiyor Nergis.
Fanatiğe veriyor puanı.
Ya nasıl olur ya bu?
Puanı fanatiğe veriyor.
Kaç?
Bir dakika buraya.
Bir dakika kaç çıktı? Kaçmış değeri?
1.15 mi?
Ya dur dur bir dakika.
Evet doğru.
300 civarı işte.
Tamam bir dakika.
Tamam.
<laughs>
Hesap makinesi alabilir miyiz buraya?
Dur. Evet. <laughs> Skorer
Eksi.
Bence bu soruyu bir daha sor istersen.
kazandı. Hayır, Skorer kazandı.
Ciddi söylüyorum.
Bu arada ilk
Hemen.
Ya bir daha sorsun istiyorsun.
yazdığımızda 1.2 idi, onu değiştirdik.
Evet 1.2 idi doğru.
Evet.
Milyon.
Ya Erdem bir şekil yaparsın ya. Bıcı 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 falan yap böyle. Tamam bak, kazanan taraf Skorer oldu efendim.
Oku abi.
Şimdi bir kariyer veriyorum size ama bak sırasıyla değil, tamam mı?
Evet.
Onu belirtiyorum.
Tamam kardeşim.
Kim? Siz bu futbolcuyu bilmeye çalışacaksınız. Fenerbahçe, Manisa, Karagümrük, CSKA Moskova, Fenerbahçe, Başakşehir, Galatasaray, Eyüpspor.
Galatasaray.
Kim bu futbolcu?
Yaz yaz bir şey yaz.
Süre başladı zaten.
Bir şey yaz çabuk.
Az bir süre kaldı.
Evet. Evet. Tamam.
Süreniz bitti. Alalım cevapları. Caner Erkin.
Bir şey soracağım. Süre başlatılmış mıydı o sırada?
Evet, başlatıldı.
Abi biz yazdık bitti, sonra süreyi başlattınız.
Ben bakıyorum, gözüm orada. Çünkü siz hemen daha konuşurken yazdınız.
15 saniyemiz var, siz erken bilmişsiniz.
Evet, sen konuşurken başladın. Ya sen ne zaman konuşuyorsun yazdırmaya başladın mı?
Ya hayatım, benim gözüm orada. Sen merak etme, bana güven. Tamam mı?
Hiç
İkiniz de
Bir şey söyleyeyim mi?
güvenmiyorum nedense.
Onlar yazmaya başladığında sanki Emenike yazacaklarmış gibi <laughs> geldi bir an. Değil mi? Döndünüz direkten. <laughs> Biz de aynısı çünkü.
Hiç dönmedik kardeşim, hiç dönmedik.
Evet, özellikle Emenike'nin Galatasaray'da oynadığı aklımızdan hiç çıkmıyor.
Ben Galatasaray olunca direkt zaten çıkardım.
Eyüp Spor'da falan da oynadı Emenike. Karagümrük.
Galatasaray'da aktif olan kaç branş vardır? Buyurun.
Aktif olan kaç branş vardı?
Evet, süreniz başladı. Bir done vereyim istiyorsanız size. Vermeyeyim mi? Vermeyeyim hadi.
Vardır ya. Vardır ya. Vardır bu kadarı.
Sen yazsan. Hadi yaz.
Ha, ben böyle diyorum.
Süre bitti.
Abi yine mi aynı?
Kaç? Bu arada ikimiz de aynı rakamı yazdık.
Evet, farkındayım.
Evet, kaç?
Cevap vermiyorum, bir daha yazın.
Öyle mi oluyor?
Evet, şu an bir aksiyon geldi buradan.
Aynı yaz. Yazdım mı?
Tamam, biz değiştirdik.
Tamam, güzel. Kaç oldu?
Bu kaç?
18 abi,
<laughs> 18 mi?
18.
söylüyorum.
Siz 14'te kalmaya karar verdiniz.
14.
Bu bir şaşırtma değildi. Üzgünüm, Fanatik kazandı. Efendim 19 branş var aktif olan.
Yani yükseltsem ne 15 16 falan olur.
Fanatik'e bir puan daha veriyoruz.
Biz kaybederiz.
Haydi bakalım devam. Bu sezon Süper Lig'de 4 büyüklerde top oynamadan Avrupa'ya transfer olan futbolcu kimdir? Buyurun.
Bu sezon.
Sezon. Çok basit bir soru biliyor musunuz? Size güveniyorum.
İlk soyadı?
Bence yaparsınız. Süreniz azaldı muhtemelen.
Dört büyükler dedim.
Oynamadı.
Ha tamam aynen.
Süre bitti. Süre bitti, bırakalım.
Tamam aynen.
Süre bitti, bırakalım. Fanatik'in cevabı Yunus Emre Konak oldu. Skorer'in cevabı Bertuğ Elmas anladığım kadarıyla.
Berto.
Yok, Hataylı.
Kim? Ha, Hatay'la Bertuğ'yu söylüyorsunuz.
Evet.
Tam bir önceki sezon gitmişti.
Önceki sezona mı giriyor?
Evet. Cevap Yunus Emre Konak.
Tarihler karıştı.
Mert Hakan Yandaş bu sezon kaç dakika süre aldı? Süreniz başladı.
O kadar oynamamıştır ya.
Oha o kadar da çok az.
Tamam düşük. Yok o kadar değil.
Yaz yaz hadi bir şey yaz da.
Süre bitti.
Tamam yazdım.
Açalım cevapları. Fanatik 320 dedi. Skorer 140 dedi. Kazanan taraf Skorer oldu efendim. 178 dakika.
O kadar oynamadı çünkü.
Ondan.
Ben 400 diyecektim, Allah'tan sen 140 dedin.
400 ne abi zaten yani.
400 <laughs> adam
Aa, onlar da 380 yani aşağı yukarı aslında o vakit diye düşündüm.
Basit bir soru geliyor. Hazır mısınız?
İnşallah basittir.
Siirt Jetpa'dan Las Palmas'a transfer olan eski futbolcu kimdir?
Kim abi bu?
Bir onu yazacak.
Alo, alo, ipucu yok. Süre bitiyor mu?
Bakıyorum ben.
Oho.
Süreye bakıyorum. <laughs> Süreniz bitti.
<laughs> Bizim cevap çok güzel.
Ben Fanatik'e transfer olabiliyor muyum? <laughs>
İstemiyoruz.
Şaşmaz.
Efendim Fanatik'ten Oktay Derelioğlu cevabı geldi.
Hiç aklıma gelmedi.
Yani bizimki tamamen şeydi.
<laughs> Ya bu evet yani esprisine dahi
<laughs> Esprisine yaptım.
Lua Lua da yazabilirdik.
olsa Skorer'den Sergen Yalçın cevabı geldi. Fanatik doğru bildi. Oktay Derelioğlu doğru cevap olacaktı.
İyi Sergen Yalçın demedi.
Oğlum topçular gidiyorlar yani.
Ya senin yüzünden niye bilmiyorsun?
Evet. Sakaryaspor'un kuruluş tarihi nedir? Buyurun.
O kadar var mı ya?
Gözüm sürede.
<laughs> Onu da son anda değiştirdi.
Yazdınız, tamam, süreniz bitti.
Bir şey söyleyeyim, daha eski ya.
Buyurun. Süre bitti.
Bakalım.
Tamam bitsin ya, yazdık.
<laughs> Ya öyle bir çirkeflik yok.
Allah Allah.
Skorer 1970 dedi. Fanatik 1935 dedi. Skorer bu sefer doğru cevap verdi. Efendim kuruluş tarihi 1965.
Aynen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
1965 yazdık, onu silip 35 yaptık.
65'te 35 yaptık.
<laughs>
Çok iyi.
Gördüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah'tan değiştirdik ha.
Şaka gibi.
Daha yaklaşmışız.
Niye değiştirdin ki?
Şaka gibi. Abi.
Allah'ın sopası. Süre bittikten sonra yazmaya çalışırsa. Size bir kariyer daha vereceğim. Hazır mısınız?
Kesin yine.
Karışık veriyorum. İstanbulspor, Trabzonspor, Beyoğlu Yeni Çarşı, Fenerbahçe. Buyurun. Kim bu futbolcu? Süreniz 7, 8 devam ediyor.
Aklıma hiç gelmiyor.
Yazın birini 10.
Yazmak için süre ver bari. <laughs>
Veremem. Süre bitti efendim.
Olur mu ya?
Yazdık.
Ha doğru ya.
Niye sildiniz? Ne yazıyordu?
Olmadığını.
Hayır yani.
Abdullah hangi Abdullah? 5000 tane Abdullah var.
İşte cevabını yazamadım ki süre bitti. Abdullah Ercan.
Biz boş bıraktık.
Boş bıraktınız. Doğru cevap
O gün diyecektik biz.
Abdullah.
Yes! Çok iyi salladı, tebrik ederim.
Yurt dışında en çok kupa kazanan Türk oyuncu kimdir? Süreniz başladı.
Yurt dışında.
Yaz be oğlum.
Kim kazanmıştı?
Süre bitti mi?
Hayır, devam ediyor.
Bitmedi mi?
Bakıyorum ben buradan.
Bitti mi?
Aynen.
Bitti demedim mi?
Süre bitti. Bırakalım, bırakalım.
Son ikisini yazdım yani.
Sadece son harfini yazdım.
Tamam, fark etmez. Zaten onda <laughs> altın tep yazmış.
Aa, Arda'ydı.
Cevap bu 10 kupa kazandı.
Altın topu yazamadım.
Evet, Arda Turan cevabı geldi.
Arda'ydı.
Fanatik'ten, Skorer'den Hamit Altıntep.
<laughs>
<laughs> Altın top cevabı geldi efendim. Doğru cevap Arda Turan.
Arda'ydı doğru.
10 kupa.
Nasıl Arda aklımıza gelmedi ya?
Ben de valla. Emre Belözoğlu'nu yok zaten.
Şu an Arda'nın storiesini açın bakın yazıyor zaten.
O da
Şu anda devam eden ve birçok takımı sıkıntıya sokan Afrika Uluslar Kupası ilk olarak hangi yıl düzenlenmiştir?
Sallayacağız.
Yok.
dediğin olsun. 10 değilmiş. Olabilir.
Yani.
Ya çok bir şey söyleyeyim, çok aşağı bence ya.
Süre az kaldı beyler. Süre bitti.
Tamam. Oo, çok yakın.
Evet, Skorer'den 1956 cevabı,
Oo, çok
Çok yakın
Fanatik'ten
yakın.
ha harbiden.
Harbiden.
1962 cevabı geldi. Hangisi yakın oluyor ya?
Söyle de tarihi.
Bakayım mı ben cevaba?
Sen tarihi söyle.
1957. Aa, burası.
Gol be gol gol.
Gol hocam! Gol! Kaan Ayhan!
Gökdeniz Karadeniz Trabzonspor'dan Rubin Kazan'a kaç milyon euroya transfer olmuştur? Buyurun.
Sen hatırlıyor musun?
Yazdıysanız bitirelim. Buyurun cevaplar. 12 milyon euro, 8 milyon euro. Fanatik kazandı. <laughs> Bak sevindim size.
Cevap ne peki?
Kaçtı? Kaçtı cevap?
Cevap efendim 8 milyon 700 bin euro.
Var mı tutturmuş? Oo vallahi.
Yakup Çınar ve Burak Özdemir'i tebrik ediyoruz. Güzel yarıştınız. Skorer kaybetti, Fanatik kazandı efendim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır izlerken. Her hafta yarışmamız devam edecek. Daha sonra finalistlerimiz olacak. Finalistlerimiz kendi aralarında yarışacaklar. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyelim.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Herkes hata yapıyor.
Yani
Herkes hata yapıyor hocam.